Hepinize tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi jet uçak yapıyoruz. Gerçekten çok uzaklara gidebiliyor. Yani yaptığım en iyi uçaklardan birisi. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle bize bir A dört kağıt lazım bu uçağı yapmamız için. Şimdi uçağımızı ortadaki katlıyoruz. Buradan buraya. Kağıdımızı açıyoruz arkadaşlar. Çeviriyoruz. Ve bu kısmı bu kısma katlıyoruz. Kağıdımızı tekrardan açıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi ise şu gördüğünüz kısımları ortada birleştirmemiz lazım. O yüzden katlıyoruz. Buradan şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ise buradan alıp ortada doğru birleştirmemiz lazım. İki tarafı da. Yani tam şu şekilde. Bu şekilde bu tarafı da yapıyoruz. Evet, şimdi ise arkadaşlar kağıdımızı ters çeviriyoruz. Ve ortada gördüğünüz yer buradan katlıyoruz uçağımızı. Zaten tam buraya geliyor. Şimdi kenarlarını yine bastırıyoruz. Ve şimdi tekrar ters çeviriyoruz. Ve gördüğünüz üçgenleri ortada birleştirmemiz lazım. Bu kısmı da aynı şekilde yapıyoruz. Ve şimdi ise tekrardan ters çeviriyoruz. Ve burada gördüğünüz kısmı yukarı doğru kaldırıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi ise ters çeviriyoruz. Ve kağıdımızı ortadaki katlıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi size kanatları yapıyoruz. Kanadımızı ortadan ikiye katlıyoruz. Aynı şekilde burayı da yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi ise görüyorsunuz ortadaki kısmı. Şimdi bu kısmı yukarı kaldırıyoruz. Ve kenarlarından bastırıyoruz. Tam ortaya gelmesi lazım arkadaşlar. Yani tam şurada kalması lazım. Kısım. İçten bastırıyoruz. Şimdi sadece kanatlarımızı katlama sırasına geldi. Kanatlarımızı alıp arkadaşlar şuraya doğru katlıyoruz. Şu ortada bir boşluk var, görüyorsunuz. Biz yapmıştık. Oraya doğru katlıyoruz kanatlarımızı. Aynı şekilde burayı da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar uçağımız hazırdır. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, uçağımız bitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.